Merhaba arkadaşlar.
Hepinize kocaman merhaba. Bugün farklı bir videoyla, farklı bir konseptle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Hadi bakalım ne yapacağız biz bugün?
Box challenge yapıyoruz.
Box challenge yapacağız bu kaslarımla. <laughs> Şurada şu makineyi nasıl yapıyorlar da şu makineyi <laughs> patlatacağız.
Hangisi? Aman tanrım. Şu makine.
Yarışma nasıl oluyor?
Yarışma arkadaşlar, bir dakika biraz bir geçsin.
Araba var. Ya inanır mısınız, az evvel kimse yoktu. Video tuşuna bastığımız anda herkes gelmeye başladı. Olsun. Şimdi yarışmamız e, sırayla boks mak boks
Evet. Boks makinesine.
boks boks makinesine e, vuracağız.
Evet.
E, daha sonra skorları not alacağız ve toplam skor sonuçlarına bakacağız. Kiminki daha fazlaysa o kazanmış olacak. Kiminki daha azsa da o kaybetmiş olacak ve kaybeden kişiye bir ceza var. <laughs>
A'da da olabilir.
Yani belki kaybeden kişi, kazanan kişi kaybeden kişinin istediği yerine A'da yapabilecek.
Okey, okey.
Hadi oğlum göster kendini.
İlk kim vuruyor?
İlk o zaman gel hadi kural yapalım. Her şeyi zaten kural şey yapalım.
Tamam, hayır.
Taş, kağıt, makas. Sen vuruyorsun.
Sen. Ben mi vuruyorum? Tamam.
Evet, kaybeden vuruyor.
O zaman evet, ısınma.
<laughs>
Vuruyorum.
Vur bakalım hadi. Patla şunu.
Aman ıslandım. Ve rekor mu? Hayır, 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 hayır.
Oğlum bir de vuramıyorum diyorsun amına koyayım.
Sakin oluyorum.
Bir de vuramıyorum.
Sakin oluyorum. Ne oğlum, az vurdum. Sen şey geçersin beni.
Yarra ben amına koyayım. dört yüz yaparsan. <laughs> Oğlum dört yüz yaparsan dua edeceğim lan.
Isınma, ısınma. Güzel gözüküyorsun.
Her zaman. Şimdi ben hepsini sikeceğim.
Oğlum, bir de vuramıyorum diyorsun. Utanmaz herif.
Lan bu <laughs> ıslandım şu an.
Aman Allah'ım. Geçildim.
Of. <laughs> Of.
Al.
Skorları kaydedelim. Skorlar kayıt edilmeli. Aa, zaten videoda var ya, onları toplarız.
Skor. Ha. İlk turda yenildim. Evet.
İkinci part.
Ama oğlum bak, sen yenileceğim dedin.
Ben vuramıyorum ki.
Nasıl vuruyorsun? İbne misin nesin?
Sen şimdi ısınacaksın. Benim elim hala ağrıyor.
Ne var bunun üstünde ya? Ve ve yedi yüz on sekiz. Makine ağlıyor.
E, sakin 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 sakin.
Makine ağlıyor. <laughs>
Hayır gel.
Sıra. My turn.
Bekle bir geçsinler oradan. Dur.
Oğlum ne var bunun üstünde lan?
Yağmur yağdı ya, ıslak ıslak.
Efekt var ama şey, salya efekti.
<laughs> Şuradan başlıyorum.
<laughs>
Ve evet. İkinci tur. Aman tanrım. <laughs> Makineyi parçalayacaksın be.
Elim anasını siktim ama.
<laughs> Ve yedi yüz yirmi yedi, sekiz, dokuz, yedi, yirmi de yine geçsin lan.
Üçüncü part. Birinci kısım. <laughs>
Arkadaşlar sürekli yeniliyorum.
Oğlum biraz bilen şuna. Sinirlen.
Bileğim de pek güçlü değil. Değişmedi.
Düşün ki sana hakaret ettiğini düşün. Şimdi onu şey neydi?
Olmaz.
Nane yemedi mi? <laughs> Şimdi sen nane yemedin.
Şimdi sen nane yemedin. Am salatası.
Bak bayağı iyiydi bu sefer ha. Ve sekiz yüz bekliyorum. Oo.
Hey!
Oo, oğlum bayağı iyi.
Hey! Güzel güzel.
yedi yüz altmış. Çok iyi.
E, iyi vurdum bence.
Güzel vurdu bence. Biraz sinirlenmem lazım.
Evet.
Benim sinir.
Ne düşün biliyor musun? Ee, sınavdan kalmışsın be kardeşim.
Ama hocalar şimdi izler izler. Evet. Ananam sanırım elimi kıydım, kırdım amına.
O neydi kardeş? Ve aa!
Aa. Aa.
Aa!
Aa.
Ve yedi yüz doksan sekiz.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ay amına koyayım. Çok az.
Al kanka.
Sen ısındın amına koyayım. Benim elim mahvoldu.
Yok oğlum, şansa arada öyle vuruyor.
Oh my shit.
Ya bu da para beğenmiyor ya. Ne kodum makinesi.
Oğlum elim çok ağırdı.
Makine ıslandı. <laughs> Evet. Şimdi kimi düşünüyorum biliyor musunuz? Videomuza dislike atan.
<laughs> Oğlum makine koparırsın şey.
<laughs> Neyse takılmıyor. Geliyorum.
<laughs> Üf. Üf.
Bu aralar yedi yüz altmışta takılıyorum kardeşim.
Gitgide arttırıyorsun lan.
<laughs> Güzel.
Benim atak yapmam lazım. Bir atak yapayım ben.
Let's go bro.
Şimdi biraz ısındıktan sonra
Parçala makineyi bro. Aman tanrım, o neydi kardeş? Süper bir vuruş. Ve belliydi, evet.
sanırım benim <laughs> bileğimi kırdım ama.
yedi yüz <laughs> Sanırım hastane bizi bekliyor.
Ya yani yapıyoruz bu sporu ya.
İyi vurdun ama sağlamdı bu sefer arttı.
Umarım sana kanka sen gövde gösterirsen onun için bir daha bana geç cevap verirsen oğlum.
Evet.
I am ready bro.
Sağ bileğimi kırdığım için sol bileğimle çekiyorum.
Evet. Bileğim. Arkadaşlar bu vuruş kime gelsin? Bu vuruş bugünkü adama gelsin. Fulovski. Senin kurtarıcının bebeğim. İzle. dokuz yüz olmazsa ben bırakıyorum.
<laughs>
Ya.
Aa, bak şimdi.
Oğlum hep aynı takılıyorum ben. Demek ki benim gücüm bu.
Yok oğlum, sen birazcık daha sinirlendireceğim seni ben şimdi, bekle. Bir sen nane yemedin mi?
Evet. Turan yumruk şovlarına devam mı edecekti yoksa? Aman tanrım.
Oh.
Kanka kıracağım lan artık.
Elimi kırdım. Kırt diye bir ses geldi.
yedi yüz otuz dört, otuz beş, otuz altı.
Oh fuck.
Acaba rekoru kırabilecek miyiz?
Oha, rekor mu lan bu? Aha, en yüksek skor diyor zaten.
Vallahi. Kim vurdu acaba?
Ha, dün gelmiştim ya belki. <laughs> belki.
Arkadaşlar rekoru kırıyorum, izleyin. Rekoru kırayım mı lan?
Oğlum rekor kırsak çok iyi olur ha, rekoru kırdık diye. Ama o kadar yapılır mı lan?
Ama şey de güzel olur bence. Rekoru kıramadık.
<laughs> Evet, o da olur.
<laughs> Ya da elimizi kırdık. Aa, beğendi. Arkadaşlar. Arkadaşlar rekoru kırıyorum. Sadece izleyin. Ne demek yani? Sadece izleyin. Only see mi?
Just watch. Just watch. Just watch.
Just watch. Just watch.
Bak bu iyiydi ha. altı yüzü geçer. Şey yedi yüze gelir bu. Gelir abi, gelir. Bak. Oo. En yüksek bu herhalde.
En yüksek buydu herhalde, bilmiyorum. Sen vurmuş olabilirsin ama bilmiyorum.
Oğlum seksene ben hiç gelmedim.
Benim en yükseğim bu ama seninkini bilmiyorum.
Ben ben yedi yüz seksen hiç gelmedim.
Devam ki bro.
Şimdi dokuz yüz yapayım da.
Yap kanka. <laughs> Allah aşkına yap. Elini kırma ama.
<laughs> Oğlum bunun bir taktiği varsa söyle, benim elim bayağı ağrıyor çünkü.
Yani elini tamamen kitle şöyle. Şurayı tamamen kitle. Tamam, şuradan vur. Yani bilekten değil. Şuradan.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Çok biliyormuşum gibi konuşuyorum.
Sen ne biliyorsun herhalde. <laughs>
Makineyi kır bro. <laughs> Oğlum.
Sen anladın.
Oğlum o nasıl vurmaktı lan? sekiz yüz.
<laughs> Demiştir yapar.
Belliydi kanka. Belliydi. Harbi diyorum belliydi. Çok pis vurdun lan.
Ağdayı nereye yapsam lan?
Çok pis vurdun. Oğlum ben herhalde ağda yiyorum ya.
<laughs> Mikrofonlarımızı şey yapma.
Ay. Arkadaşlar ağda yiyorum galiba. Sanırım. Parayı beğenir mi sence?
Beğenir lan. Helal olsun ya.
Beğenir ya.
Oğlum şu an...
Bu sefer bu sefer haddimi aşıyorum.
Hadi lan. Bir, bir sekiz yüz elliye.
beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz.
altı yüz, yedi yüz. Ya Allah Allah. Arkadaşlar makine bozuk. Bu makine this this is this makine fuck you. <laughs> Hadi bakayım Turan. Kır makineyi oğlum. Güzeldi. Bak bu sefer nasıl bir vuruş yaptım biliyor musun?
Nasıl?
Boks, boksçu gibiydin yani.
Ne? <laughs> Bir daha de.
Boksçu gibiydin bro.
<laughs>
<laughs> Güzel. Diz.
Oğlum yedi yüz altmış diğeri daha fazlaydı.
Ama daha şey nasıl diyeyim yani şey gibi vurdun, teknik vurdun gibi.
Ha. Öldürücü yumrukları.
Diğerinde şey vurdun.
Çok merak ediyorum vururken nasıl gözüküyorum diye. <laughs> Düşünsene bir dilimi dışarı çıkartıyormuşum. <laughs>
Yine yedi yüz lira kalırım ya. Ya oğlum ben hep aynı vuruyorum ya.
yedi yüz.
Arkadaşlar bu makine bu makine bozuk diyen artı bir.
Oğlum sen full, sen full taktik.
Evet.
Ben, ben soğudum şimdi ama.
Hadi bebeğim yaparsın. Hadi bebeğim yaparsın.
Şimdi an anasını sikeceğim şimdi.
Hadi bebeğim yaparsın. Oh shit.
Aman koyayım.
Here we go, we go again.
Yapamadım ya.
İyiydi. Demiştim.
yedi yüz beğenmedim.
Ama o vuruşun harbi efsaneydi. Yani gerçekten sanki boks antrenörü gibi.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar son üç vuruş. Şu an puanı bilmiyoruz. Toplayacağız. Değil mi?
Son üç.
Son üç vuruş. Hazır mısın?
Yes.
İzle. Bileğim kaydı ya.
Ve
Bileğim acıdı şimdi ya bak.
yedi yüz yirmi otuz yedi yüz otuz.
Devam. Oğlum bileğim büküldü ya. Arkadaşlar bileğim acıyor şu an. Evet hadi bakayım Muhammed Turan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pardon. <laughs> Sansür koyarız oraya kanka. Ve süper bir vuruşta gerçekten boks makinesi artık bırakın beni diyor. Yeter diyor.
Ağlıyor. Ağlama kızım ağlama. Ağlama.
Evet işte böyle Şevkat. yedi yüz kırk sekiz bro. Son iki vuruş.
Önce severim sonra.
Yok ya. Sanki cadde üstündeyim ya.
Ya farklı bir şey nasıl edebilirim farklı bir şey?
Oğlum düşün, bu tamamen iç, yani düşünmen lazım. Birini hayal et.
Kafa.
<laughs> Kanka onu <laughs> desem.
Neyse vuruyorum arkadaşlar.
Vur bakalım. Bak bu sefer ben eminim sekiz yüz olacak.
sekiz yüz yapamıyorum da kardeşim ya.
Bu sefer eminim. Hadi yap. Sen tam tam. Oğlum şu kaslara baksana. Bunlar yarısı ben güzel. Evet. Bak mesela bu iyiydi. Ama birazcık aşağıdan vur.
Ya olmuyor da olmuyor. O kadar vuruyorum ama olmuyor ama olmuyor hakikaten ya.
Aşağıdan vuruyorsun oğlum sen.
Arkadaşlar benim gücüm yedi yüz elli. Yapacak bir şey yok.
yedi yüz altmış bir.
altmış bir. Bak bilerek altmış birde bıraktım ha. Değerimi bil lan. Yap lan sen de sekiz yüz elli üç. <laughs>
sekiz yüz elli üç mü istedi?
Ee, yap. Yap bir plaka.
Ona göre şimdi ayarlayacağım. <laughs> sekiz yüz elli üçlük.
Yap bir plaka da gerek.
Geliyor sekiz yüz elli üçlük.
İyiydi. İyiydi valla.
Oğlum elli üç olsa çok iyi. <laughs> Oluyormuş ama.
Olur ha. Hadi.
Ananı.
Allah ya.
<laughs> Kaydı mı elin?
Yo. Bu sefer iyi oturduk. Biraz avradan vurdum ama.
kırk üç, kırk beş,
kırk sekiz hadi lan yap sen de sekiz yüz kırk sekiz.
elli üç vereceğim oğlum sana şimdi.
<laughs> Yap be kardeşim.
elli üç vereceğim bak sen. elli üç gelecek oğlum.
Yalnız bak elimi soyunca inşallah acımaz ha.
Benim acıyacak kesin de.
Hadi bro parçala şu makineyi. Warhol. Hadi bebeğim.
Ne?
Arkanda yazıyordu da. Hadi aslanım. O nasıl bir vuruştu be hemşerim. O nasıl bir vuruştu be brother'ım. Bu son mu?
Hayır, son ikideyiz şu an.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Güzel.
Ya şaka mısın amına kodum makinesi.
Bir sonraki vuruşum bayağı iyi oluyor. <laughs> Sinirlendi çünkü.
<laughs> Ya siktir.
<laughs> Çünkü bak sinirlendim çünkü.
Seni siktim lan. Senin amını seni parçalamazsam var ya.
<laughs> Çünkü şimdi sinirlendim o yüzden. Geliyor.
Ya makineyi kıracağım ya bileğimi. İkisinden biri bakalım. Ve oh shit. My dick my pussy.
My dick is big.
<laughs> Oğlum bayağı iyi vuruyor lan bu arada.
<laughs> Yok be.
Bence senin
Azıcık. <laughs> Azıcık.
Az.
Ben bu kadar bekledim. İlk defa yani üçüncü, dördüncü vuruşum ha.
Bence bayağı iyi vuruyorsun. Bir de mesela şeyini bulsan teknik, yani tekniğini tam otursa vücudun kırarsın bence.
Ben anlamam. Oğlum yedi yüz adam kaç vurmuş? dokuz yüz.
Ne olup bittiğini anlamadık kanka. Bir sakin olaydın. <laughs> Bilenmiş o.
Arkadaşlar.
Makine iskeleti.
<laughs>
Kabloyu kes kanka.
Yok olmuyor. Ben galiba yenildim.
Olur olur.
Bana öyle geliyor. <laughs> Yani A'da hak ettim amına koyayım.
Bağdayla geldi.
Ve o bir kickboksçu değil. O bir boksör değil. O bir karateci değil. Fakat o bir street fighter.
Aa, ba oğlum, bayağı düştü bu ama. Bir şey diyeyim mi?
Son son vuruşlarımız son vuruşlarımız düştü bayağı.
Ortalama böyle şey gelecek ha.
Ne anlamadım.
Ortalama şey gelecek kanka. Yani kaybettim deme.
Son mu bu?
Bu son vuruşun. Yani ortalama bir değer gelecek. Ya bir çok bariz bir fark olmayacak arada. The last one.
Son vuruş ne demek?
Last one.
Last Last one.
One.
Arkadaşlar bu videoya büyük bir beğeni istiyorum lütfen. Sen de iste, gel gel buraya gel. Büyük bir beğeni istiyoruz arkadaşlar.
Kocaman.
Gerçekten.
Kocaman beğeni. Moral için.
Ya bileğim acıdı bak. Bak ele bak. Titriyorum. O zaman gel bro.
Hadi bakalım. Vur.
Rekor kaçtı? dokuz yüz doksan dört izle.
Kanka beş yapalım tamam, dokuz yüz doksan beş yap. Alınmasınlar. Hmm, bak.
Bileğim acıdı.
Bu iyiydi. Sonuncu iyi vurdun abi.
Aa bileğim.
elli sekiz.
Yeter. Sivas değil mi elli sekiz?
Bilmiyorum ki.
Sivaslı kardeşlerime gelsin. Ve o bir rol model.
Bu son. Amına koyayım az kalsın bileğimi kırdım lan.
Güzel vurdun ha. Ve evet.
Aa, bu mu güzel vuruş? on dokuz.
yedi yüz on dokuz. Oğlum baksana. Soyuldum.
Bakayım mı? Göster bakayım kameraya. Bence beğeni hak ediyor kanka bunlar. Bence de var biraz.
Ne bileyim abi. Yani biz burada bu kadar emek gösteriyoruz.
Fena bilendim ama ben makineye <laughs> akşam geri döverim ben. <laughs> Ananı sikeyim seni.
<laughs> Sinirlendik mi gelip bana vuralım.
<laughs>
Evet artık kapanış.
Sevgili dostlar, dostlar, sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar bak.
Video beğenin ya.
Çok kötü olduk ama eğlenceliydi.
Çok eğlenceli. Bunu arada yapalım ya.
Güzel videoydu.
Ben güzel şey yaptım.
Evet güzel.
Ben normalde hiç, hiç üç dört kere öyle şakasından, şakacıktan vurmuştum. Ama bayağı stres atıyormuş.
Güzeldi güzel. Arkadaşlar yani biz bu kadar. Yapacak bir şey yok.
O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın.
Beğenmediyse beğenmeyin.
Bize abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın. Evet. Gel böyle gel.
Aa!
Olmadı olmadı. Boşuna yapma.
Aa!
Olmadı bile amına koyayım.
Ya ne olmadı oğlum, aptal mısın?
Yapamadık ya baştan.
Ya bırak şunu ya.
Olmadı ama.
Ya siktir git ya. Taşak geçiyor beni amına koyayım.
Ama olmadı ya. Ya tamam getir şunu ısıtayım ben de.
Yara bak. Salak salak çakmakla yaparsan öyle olur. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya bir gel.
Salak mı ne diyor?
Gel gel. Oğlum ya acırsa dersin bana da şişe yanıyorum diye.
Aa!
Ya yalandan yap bakalım gözün yani ya.
Aa valla.
Tamam gel elime. Tamam gel elime.
Dur bir dakika ha, elle ısırt. İki elle çek, iki elle. Aa!
Bu oldu işte.
<laughs>
Bu oldu.